2012'nin 5. ayında böbreğimi eşime verdim. 2015'de böbreğimi tekrardan kaybettim. Şu anda zor durumdayım. Diyalize giriyor eşim. Haftada 3 gün veyahut da 4 gün gecenin belli saatinde saat yok. Ambulans çağırıyorum. Verdiğim böbrek tekrardan kayboldu. Abisi güvendirdi. Abisi vereceğim dedi. Vermedi, avradı verdirmedi. Babası 11 yıldır evliyim. Daha benim yanıma geçmiş olsuna gelmiş değiller.
Böbreğim anjiyo yaptılar Antalya'da. Ondan sonra diyalize devam edeceksin dedi. Dedim. Anjiyo yaptıktan sonra böyle oldu. Ondan sonra dedi diyalize devam edeceksin dediler.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan yani yardımlarımı diliyorum yani. Tek bir hanımın maaşı var, 3 aylık maaşı var. Ondan geçiniyorum. Geçim kaynağım çok zor. Yani yardım bekliyorum yani. Böyle böyle oldu yani. Böbreğimizi kaybettik. Hem ben yarım oldum hem de eşim yarım oldu. Eşim hala diyalize giriyor. Babam verecek böbreğini. Babamın da onda da tansiyon var, şeker var. Yardım bekliyorum yani.
Rahatsız oluyorum çok su içtim mi? Diyalize girmek zorunda kalıyorum. Gece rahatsız nefes alamıyorum. Neye gidiyorum?
Hiç eve gelmiyor.
Hiç eve gelmiyorum yani.
Yani hurda topluyordum daha önce, böbreğimi verdiğimde hurda topluyordum. Bir tane çocuğum var, elini öper. Okul masrafını bile yani zor karşılıyorum yani. Bire gidiyor, bir tane kızım var 6 yaşında. Onu bile yani zor sapıyorum yani. Okula devletten işte bir 3 ayda bir maaş veriyor. Başka gelirim yok. Burayı göstersin.
Her bir de boynumda.
Diyaliz.
Sen konuş.
Bir de burayı da çekelim lazım. Abi. Tamam.